Ee, Berke Akyel ben, ee, inşaat mühendisiyim.
Evet.
Eskişehir'e e, üniversite okumak için e, geldim. E, bu restoranlarda çok fazla, e, tüm hani öğünlerimiz neredeyse bu restoranlarda e, geçiyordu. Ve hani en nihayetinde e, restoran sahibi olmak nasip oldu. E, bu şekilde. <laughs>
Bu proje nereden aklınıza geldi?
Ya doğada her gün e, karşılaşıyoruz. Soğukta kalmış hayvanlar, aç kalmış hayvanlar, hani susuz kalmış hayvanlar ve bakın e, Ocak ayı oldu ve hani hala Eskişehir e, önceki yıllarda e, yaşadığı e, kar, yağ, kar yağışını almadı.
Evet.
Yani çok açık bir şekilde doğaya e, zarar veriyoruz. Ama biz burada bir e, karıncayız. Hani en azından safımızı belli etmek adına, e, kendi verdiğimiz zararı minimuma indirebilmek adına e, böyle bir proje e, başlatmaya karar verdik. E, yani doğaya verdiğimiz zararı minimuma e, indirmeye gayret ediyoruz.
Ee, peki bu proje kapsamında, sıfır atık projesi kapsamında ne tarz atıklar ortaya çıkıyor?
Ya şöyle, bizim e, restoranımızda çıkan e, şeyler belli. Ağırlıklı olarak ambalaj malzemeleri, e, kağıtlar, plastikler, e, teneke, e, kola e, kutuları veyahut e, cam e, ambalajlar şeklinde atıklarımız var. Bunları ayrı ayrı, e, plastiği ayrı bir e, kovada, e, tenekeleri ayrı bir e, kovada, kağıtları ayrı bir kovada şeklinde bütün e, hepsinin ayrı bir e, toplama e, yeri var. Bu e, kovalar dolunca depoya götürülüyor. Depoda biriktiriyoruz e, bunları ve belli bir hacme ulaşınca geri dönüşüm tesislerine e, ulaştırıyoruz. E, bu, bu, bu şekilde yani.
Peki günlük ne kadar atık çıkıyor ortalama?
Açıkçası işin yoğunluğuna göre e, değişiyor. Hafta sonu e, beş kova çıkıyorsa hafta içi üç kova. Kovalarımız yaklaşık on beş litre, yirmi litre civarında e, kovalar.
Hı hı.
E, çok değişken yani işin durumuna göre.
Bu yemek artıklarını sokak hayvanlarına dağıttığınızı söylediniz.
Evet.
Ondan biraz bahseder misiniz? Nasıl oluyor?
E, şöyle, e, aynı zamanda bir e, mobilya iştirakimiz daha var. Anadolu Mobilya Sanayi, Anmobsan.
Evet.
E, mutfak malzemeleri, gardırop, portmanto şeklinde e, yaptığımız malzemelerden e, takdir edersiniz ki bazı parçalar artıyor. E, artan parçalardan onları birleştirerek ve hani yalıtımlarını yaparak e, sokak hayvanlarına bir e, yaşam alanı e, sunuyoruz. Yani müteahhitliği sadece insanlara değil, e, <laughs> doğadaki e, dostlarımıza da e, yapıyoruz. E, akşam dükkan kapandıktan sonra belli bir rota halinde e, yemekler dağıtılıyor bu kulübelere.
Hı hı.
E, gündüz e, kurye arkadaşlarımızın en e, çekindiği şeylerden biri sokaktaki e, köpekler.
Evet.
Akşam dükkan kapandıktan sonra dost oluyorlar, sulh oluyorlar.
Peki geri dönüşler nasıl proje?
Çok güzel. E, açıkçası hani e, Satışımızı da etkilemekle birlikte e, bu bizim e, vicdani görevimiz. Bu bizim görevimiz yani. Hani e, geri dönüşler çok güzel. İnsanlardan e, çok olumlu tepkiler alıyoruz. Katılmak isteyen ve katılan, katılmaya çalışan, buna başlamış e, arkadaşlarımız da, e, iş yeri sahipleri de e, var. Bunun ben bir e, dalga dalga e, büyüyerek e, daha çok restorana, daha çok e, kafeye ulaşmasını e, temenni ediyorum.
Temenni ediyorsunuz. Ee, bu mobilya malzemelerinin arta kalanlarla kulübeler yaptığınızı söylediniz.
Evet.
Şu ana kadar kaç kulübe yapıldı?
Evet. Şu ana kadar yaklaşık yirmi yirmi beş civarında e, kulübe e, koyduk şehrin e, muhtelif yerlerine.
altı ayda mı?
Yok hayır, son iki aylık süreçte, üç aylık e, süreçte.
Son iki.
Şimdi en başında burayı açalı biz yaklaşık altı ay kadar e, oldu ama en başında bir e, düzen oturtma sürecimiz, e, hani içeride e, personel düzenini, menülerimizi oturtma sürecimiz oldu. E, her şey oturduktan sonra dedik ki artık e, bizim faydalı şeyler, faydalı ürünler e, çıkartmamız lazım. Bu süreç e, yaklaşık iki aydır, üç aydır e, başladı. Hani yirmi yirmi beş kadar e, parkta bu kulübeleri Eskişehir'de dolaşırsanız rastlayabilirsiniz.
Peki bu restoran özelinde sıfır atık projesini e, geliştirmek istiyor musunuz? Yapacaksınız, nasıl olacak?
Tabii ki. E, katabileceğimiz ne kadar şey varsa, mesela bu nedir? E, ambalaj ürünlerimiz halen e, plastik olarak kullanıyoruz ancak e, biz bunun dükkan içerisindeki e, kısmına müdahale edebiliyoruz. Ağırlıklı olarak e, paket çalışan e, bir e, restoranız.
Hı hı.
E, paket gönderdiğimiz e, müşterilerimize e, ulaştırdığımız ambalajların da e, çevreye zarar vermeyen veyahut minimum zarar veren olarak tarif etsem daha doğru olur.
Evet.
Çevreye minimum zarar veren ambalajlar olmasını e, sağlamaya çalışıyoruz.